Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Arabayı çekiliyoruz. Zirvedeyiz, uçuyoruz. Şöyle çekicimiz var. Şöyle aynadan göstereyim. Arka tekeri görürsünüz zaten. Arabamız kontak arızası yaptı. Şöyle gördüğünüz gibi 360 dönüyor yani. Biraz daha zorlayınca daha da fazla dönüyor. Şöyle odaklayayım. Komik bir durumdayız. Ben arabadayım. <laughs> Önde babam var çekicide. Şu anda bayağı bir sarsıldım. Şöyle iyice gidiyoruz yani. Şöyle göstereyim size. Normale döndük. Evet. Şu anda sıfırdayız. Esinti yapma sadece bak. <laughs> Anahtarımız 360 dönüyor. Şöyle. Burada ben varım. Kasko sağ olsun götürüyor bizi. Bedavaya. Ve gidiyoruz. İleride yine açacağım ben.
Geçti mi yarısı, içimde kanasın, sevginin yarası, umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar.